Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yepyeni bir video ile karşınızdayım. Schogetten Happy Birthday aromalı çikolata videosu ile karşınızdayım. Bu kardeşimin doğum günü sebebiyle yurt dışından hediye geldi. Happy Birthday diye Happy Birthday aromalı çikolata yaptırmışlar Polonya'da. Ondan geldi. Şimdi ben normalde bilirsiniz böyle şeylere para vermem. Böyle şeyler de yemem. İthal ürünlerden de hiç hoşlanmam. Varsa mümkün mertebe yerli ve millisini tercih eder. Yurt dışında döviz kazandırmam, vatan haini gibi. Ama bedava gelince de bir tadına bakmak da sünnettir. İkram geri çevrilmez. Şimdi bir de bu pahalı bir şey açıkçası. Videosunu hani normalde yediğim içtiğim paylaşmayı da pek sevmem ama videosu 15 lira olduğuna dair, 15 pound olduğuna dair, 25 lira olduğuna dair duyum 25 liraymış dışarıda. Ya o civarda 25-30 lira ama şimdi 25-30 lira da az para değil. Bir zurna dürüm parası. Kardeşlerim kıyamayabilir parasına. Tadını merak edebilir. Hani ben şu an burada tadı nasıl anlatsana sorusuna cevap vermek için bu videoyu çekiyorum. Tabi bu ithal geldiği için ve bunlar Türk düşmanı firmalar olduğu için arkasında Türkçe bir içerik tablosu yok. İngilizcesinde ben göremedim. Onun için internetten sizin için araştırma yaptım. İçinde kesinlikle domuz eti ve domuz yağı yokmuş. Yani domuz eti koymuyorlar çikolataya. Bu çok önemli bir detay. 100 gramı 538 kalori, 32 gram lipidos var. Bu biyoloji bilen herkes bilir ki lipidos yağ demektir. Türk olmayan milletlerin dilinde. Bazı Türk olmayan milletlerin dilinde. 54 gram karbonhidrat varmış. 6.2 gram da proteini varmış. Bir miktarda 0.13 gram da saltı varmış. Yani tuzu varmış. İşte böyleyken böyle. İçinde de şey varmış. Normal çikolatası, Gujat çikolatası. Değişik bir çikolata herhalde. Tam bilmiyorum şimdi, yalan da olmasın. Beyaz çikolata ve üstüne annelerimizin bu bisküvili pastanın üstüne döktüğü renkli şekerlerden varmış. Şimdi tadımına geçebiliriz. Bu kadar sunduğuma göre. Şimdi şuradan kutusunu yırtmamız lazım sanırım. Böyle kolay açınız yeri yok gibi bunun. Bırakıyorum 2 saniye telefonu. Aa, şuradan bakın. Yarın bir gün sosyetik yere girersiniz. Yani şuradan az bir çekince böyle açılıyormuş bu.
İçinden de böyle ben daha önce yemiştim bir kere schogetten. Ondan gratiste satılıyormuş bak Almanya'daki. Neyse. Bunun bir de beyaz çikolatalısı var. Sonra da onu inceleyeceğim de böyle dükkana bağladık. İçinden aha böyle bir şey çıkıyor. Böyle tekli tekli yemelik. Şimdi tadımını yapıyorum. Yalnız çikolata kaliteli, elimde hemen eriyor. Belli yani. Altta bitterlisi var. Ortada sütlüsü var. Üstte de beyaz çikolata ve şekerli şeyi var. Tadı benim hoşuma gitmedi dürüst olmak gerekirse. Yani 25 lira değil de 7 lira da olsa ben almam. Fiyat performans oranı 2.10, tadı 4.10, tüketilmez. Yani yurt dövizi yurt dışına verdiğinize değmez. Schogetten'la tüm ilişkimi bu çikolata üzerine noktalıyorum. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.